Baharın gelişini müjdeleyen Nevruz tüm dünya ve ülkemizde her yıl kutlanmaktadır. Dünya genelinde Anadolu ve Orta Asya ülkeleri tarafından geleneksel bir bayram olan Nevruz, yeni yıl doğanın uyanışı ve bahar bayramı olarak adlandırılmaktadır.
Nevruz Bayramı her yıl 21 Mart tarihinde kutlanmaktadır. Anadolu ve Orta Asya Türk halklarında da Göktürklerin Ergenekon'dan çıkışı anlamıyla ve baharın gelişi olarak kutlanır.
Yaşadığı geniş coğrafyada doğa ve çevrenin uyanışını kutladığı Nevruz Bayramı'nın Anadolu'da ve Türk kültürünün yayıldığı bölgelerde de son derece köklü ve zengin geçmişi vardır.
Nev yeni, ruz gün kelimelerinin birleşmesinden meydana gelen ve yeni gün anlamı taşıyan Nevruz, Kuzey Yarımküre'de başta Türkler olmak üzere birçok halk ve topluluk tarafından yılbaşı olarak kutlanır.
21 Mart ile birlikte havalar ısınmaya, karlar erimeye, ağaçlar çiçeklenmeye, topraklar yeşermeye, göçmen kuşlar yuvalarına dönmeye başlar.
Bu nedenle 21 Mart bütün varlıklar için uyanış, diriliş ve yaratılış günü olarak kabul edilmektedir. Nevruz yeni gün bayramı adıyla kutlanır.
12 hayvanlı Türk takviminde görüldüğü üzere Türklerde de çok eskiden beri bilinmekte ve törenlerde kutlanmaktadır. Türklerde Nevruz hakkında başlıca rivayet günün bir kurtuluş günü olarak kabul edilmesidir. Yani Ergenekon'dan çıkıştır.
Bu nedenle bugün Türklerde Nevruz yeni yılın başlangıcı olarak kabul edilmiş ve günümüze kadar bayramlarda kutlanagelmiştir.